Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bölme işlemi konusunu anlatmaya çalışacağım. Hayri de zaten bu konudan dertli galiba. Görüyorsunuz başını tutmuş, düşünceli düşünceli duruyor. Haydi başlayalım isterseniz. Bir doğal sayıyı bir birim kesre bölme başlığı ile konumuza başlayalım. Bir doğal, doğal sayıdan önce doğal sayını bir hatırlayalım. Doğal sayılar N harfiyle gösterilen ve sıfırla başlayıp bir, iki, üç nokta nokta sonsuza giden sayılarımızda. Bu sayıları neye böleceğiz? Birim kesirlere. Birim kesirde hemen hatırlayalım. bir bölü dört, bir bölü beş, payı bir olan kesirlerde bir bölü kırk da diyebilirsiniz. Bunlara da birim kesir adını veriyoruz. Yukarıdaki sayıları aşağıdakilere böleceğiz. Peki hemen örneğimizi okuyalım ve örnekte nasıl yapılması gerektiğini öğrenelim. Betül Hanım iş yerinde molada yemek üzere üç adet simit aldı. Arkadaşlarının yarım simit, bakın üç adet alıyor. Arkadaşlarının yarım simit yiyebileceğini düşünen Betül Hanım kaç kişi için simit almıştır? Yani kaç kişiye yeter yarım yarım dağıtırsa bu demektir. Burada yapılan iş bölme işlemidir. Peki bu bölme işlemini önce modelle anlatalım. Gördüğünüz gibi sağdaki üç şeklimiz var. Bunları simit olarak değerlendirdiğimizde herkese yarım simit düşeceğine göre simitleri yarımşar yarımşar parçalıyoruz. Ve bu şekilde parçaladığımızda bakın kaç adet parça oluştuğunu görüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı adet parça. Demek ki altı kişiye yetecektir bu. Model yönüyle yaptığımız bu işlem aslında ne yaptık biz? üç tane simiti yarımşar yarımşar dağıttığımızda kaç kişiye yeteceğini bulduk. Peki bunun matematiksel olarak çözümü nasıldır? Şu şekildedir diyoruz. Burada yapmamız gereken şey üçü yarıma bölmektir. Yani bir bölü ikiye bölmektir. Peki e, kesirlerde bölme yaparken bir kural var. Kesir, birinci kesir aynen yazılır, ikinci kesir ters çevrilerek çarpılır. Bu kuralda birinci kesir hangisidir? İlk önce onu anlatalım. Şurada görmüş olduğunuz kesrimiz, buna birinci kesir adı verilir. İlk yazılan kesir. Son yazılana ise ikinci kesir adı verilir. Ters çevrilen ikinci kesirdir her zaman. İkinci kesirimiz ters çevrilir. Birinci kesirimiz aynen yazılır. Birinci kesirimiz üçtür. Aslında her doğal sayının paydasında gizli bir ifadesi vardır. Yani üçe üç bölü birdir aslında bu. Bunu unutmayalım. Doğal sayıların paydasında muhakkak gizli bir vardır. bir bölü iki kesrini ters çevirdiğimizde iki yukarı gelir, bir aşağı gelir. Artık işlem çarpmaya döner. Hatta bölme yoktur. Ters çevirip çarpma vardır de, bazı derslerde böyle anlatırım ben. Hemen ne yapıyoruz? üç ile ikiyi çarpıyoruz. altı. bir ile biri çarpıyoruz bir. altıyı bire böldüğümüzde altı cevabını, yani altı kişiye yeteceğini bulmuş oluyoruz. Bunun da matematik olarak bulunuş yöntemi bu. Hemen soldaki örneklerimizi inceleyelim.
Buradaki örnek A şıkkı mesela dört simit bir bölü sekiz parçalarda dağıtılsaydı kaç kişiye yeterdi şeklinde olabilirdi. Burada hemen şunu yapıyoruz. Buradaki ikinci kesrimiz kim? Bu. Demek ki ikinci kesir ters çevrilecek. Birinci kesrimiz dört bölü bir'dir. Gizli paydasını yazalım bir diye. Çarpı diyoruz. İkinci kesri ters çeviriyoruz. sekiz bölü bir haline dönüşüyor. dört ile sekizi çarpıyoruz. otuz iki. bir ile biri çarpıyoruz. bir. otuz iki cevabını buluyoruz. otuz iki kişi olmuş diyoruz. Hemen devam edelim bir sonraki sorumuzla. Burada şunu hemen unutmayalım yine. Birinci kesrimiz beş bölü bir kesridir. beş bölü bir kesrini aynen yazdık. İkinci kesir şudur. Yani bir bölü on. Ters çeviriyoruz. on yukarı bir aşağı geliyor. Sonra çarpmaya dönür işlem. Bakın ters çevirince işlem neye dönüşüyor? Çarpmaya. Buna çok dikkat edin. beş ile onu çarparız elli. bir ile biri çarptık bir. Yani elli bölü birden elli kişiye yeterdi. Onda bir dağıtılsaydı diyoruz. Ve hızla devam ediyoruz. Evet. Bir doğal sayıyı bir kesre bölme. Bir öncekinden çok bir farkı yok aslında yapacağımız için. Sorumuza başlayalım. Anlayalım hemen. dört kilogramlık şeker iki bölü üç kilogramlık paketlere ayrılacaktır. Buna göre kaç paket gereklidir? Şimdi yapmamız gereken şey üçe bölüp iki parçasını almak. Biz dört kilogramı birer kilogramlık paketlere böldük öncelikle. Şöyle bir kilogram, bir kilogram, şu da, şu da bir kilogram. Daha sonra bu bir kilogramları bir tamı üçe bölmeliyiz. üç eşit parçaya böldük şöyle. Bakın modelle önce anlatıyoruz. Sonra kural yöntemini kullanıyoruz. Yani matematikte kural yöntemini daha sonra anlatacağız. üçte ikisini alacağız. Şimdi hepsinde üçte iki alalım. Şöyle bu üçte ikisini aldık. Farklı bir renk kullanalım. Bir üçte iki daha alalım. İki parça alıyoruz yani. Daha sonra tekrar bir üçte iki daha alıyoruz. Tekrar bir üçte iki daha alalım. Yani iki parça tekrar. Tekrar iki parça aldık. Sonda iki parça kaldı. Onu da aldık. Peki biz buradan kaç tane ikişer parça oluşturduk? Onları sayalım. Bakın mavilerden burada, burada bir, yeşillerden bir, morlardan bir, sarılardan bir, kırmızılardan bir, siyahlardan bir. Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parça elde etmiş olduk. Yani siz bunu iki bölü üç kilogramlık paketlere bölerseniz kaç tane paket çıkarmış? altı tane paket çıkarmış. Peki bunu matematiksel olarak nasıl yaparız? Şöyle yaparız. dört bölü deriz. iki bölü üç. Yani dördü iki bölü üç kesrine böleriz. Burada dördün paydasının gizli bir olduğunu unutmayalım. Birinci kesir aynen yazılır. dört bölü biri aynen yazıyoruz. İkinci kesir hemen ters çeviriyoruz. Takla attırıyoruz yani. üç bölü iki diyoruz. Ama işlem neye dönüştü? Çarpmaya. Peki dört ile üç çarpıyoruz. on iki paylar çarpılır, pay yazılır. Paydalar çarpılır, payda yazılır demiştik. on iki bölü iki de neye eşittir? altıya eşittir. altı tane ne olacaktır? Paket gerekli olacaktır diyoruz bu soruda. Hemen alttaki örneğimize geçelim. beş sayısını iki bölü beş kesrine böleceğiz. Burada şunun gizli biri var. Aynen yazıyoruz beş bölü biri.
İkinci kesir dediğimiz sonra yazılan hemen ters çeviriyoruz. beş bölü iki diyoruz. beş ile beşi çarpıyoruz yirmi beş. yirmi beş bölü iki cevabını bulmuş oluyoruz. Bunu da bölerseniz on iki nokta beş cevabını buluruz. Hemen bir sonrakine geçelim. Yine birinci kesir on iki bölü bir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. yedi yukarı üç aşağı geldi hemen. Bu buraya geçiyor, bu buraya geçiyor. Daha sonra paylar paylarla yedi kere on iki ne yapacaktır? seksen dört. Ama burada şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Burada önemli bir uyarım var. Ee, mümkünse kesirlerde eğer sayılar büyükse sadeleştirme kullanın. Çünkü sadeleştirme çok e, işinizi kolaylaştıracaktır. Hemen şunu görüyoruz. Çarpım durumundaki kesirler sadeleşir. Sadeleşebilirler daha doğrusu. Buradaki üç, üçe bölünürse bir, buradaki on ikiyi üçe bölersek dört sayılarını elde ederiz. Şimdi pay, paylarımızda dört ve yedi var. yedi ile dördü çarparsak yirmi sekiz. bir ile biri çarparsak payda da bir ve bir, yirmi sekiz. Cevabımız ne çıktı? yirmi sekiz bölü birden yirmi sekiz cevabını bulduk. Hızla devam edelim. Evet, iki tane notumuz var. Bunları isterseniz bir okuyalım ve bunlara örnekler çözelim. Bir doğal sayı, bakın bir doğal sayı birden küçük. Yani bu nedir? Basit kesir diyelim. Birden küçük bir kesre böldüğümüzde sonuç doğal sayıdan büyük olur. Yani sekizi bu sayıya böldüğümüzde sekizden daha büyük bir sonuç elde edersiniz demek istiyor. Peki bakalım gerçekten böyle mi çıkıyor? Hemen örneğimizi inceleyelim. sekiz bölü bir kesrini birinci kesir olduğu için aynen yazıyoruz. İkinci kesrimizi ters çeviriyoruz. üç yukarı iki aşağıya. Hemen çarpıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört bölü ikiden cevabımız ne çıktı? on iki. E bakıyoruz gerçekten böyle bir durum gerçekleşti mi? sekiz iken başta sayı ne yaptı? Büyüdü. Yani ne yapıyormuşuz? Birden küçük bir kesre bir sayıyı bölersek sayı büyür diyoruz. İkinci notumuzu hemen okuyalım arkadaşlar. Bir, bir doğal sayı birden büyük. Bak bu sefer de tersi. Yani bileşik kesre bölersen diyor bir sayıyı. Böldüğünüzde sonuç bu sefer küçülür. Kendisini birden büyük bir sayıya böldüğümüzde sonuç küçülecek. Bu zaten doğal bir sonuç. Hemen örneğimizi inceleyelim. Şurada gizli bir unutmuyoruz. on iki bölü biri aynen yazıyoruz. Çarpı diyoruz ters çevirdiğimiz için. üçü yukarı, dördü aşağıya. Hemen burada yine sadeleştirmeyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. dört, dörde bölünürse bir, on ikiyi dörde bölersek üç. Şimdi payda kalan sayılarımız nedir? üç çarpı üçtür. Aşağıda ne kaldı? bir çarpı bir kaldı. üç kere üç dokuz. dokuz bölü birden dokuz cevabını bulmuş oluruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kesir bir doğal sayıya bölme. Şimdi burada kesiri doğal sayıya böleceğiz. Yani şöyle bir şey. bir, iki bölü üçü dörde bölmek gibi. Sorumuzu okuyalım. Bu nasıl sorularda nasıl sorulur onu görelim. Ahmet Bey oturduğu apartmandaki su deposunun bir bölü ikisi doludur. Yani şu kadar isterseniz, pardon tekrar elimizdeydi. Şu kadarı doluymuş bakın. Biz dolu olan kısmı gösterelim. Bu kadar dolu. Sular kesildiğinde depodaki suyun apartmandaki dört dairenin de eşit olarak paylaştığı düşünülürse, yani yarısını dört daire ne yapacak? Paylaşacak. Eşit olarak paylaşması için bu deponun yarısını dört eşit parçaya bölmeliyiz.
Düşünülürse bu dairenin diyor kullandığı, bir dairenin kullandığı diyor suyun dolu deponun kaçta kaçı olduğunu bulunuz. Şimdi bizim bu modelle ilk önce hemen açıklayalım. Bu yarısını dört tane da, e, daire kullanacağına göre bu ne yapmalıyız? dörde bölmeliyiz. Hemen bunu dört eşit parçaya bölüyoruz suyumuzu. Gördüğünüz gibi şurasını siyahla boyadığımız kısmı kim kullanacak? Bir tane daire kullanacak. Peki bu bütünün kaçta kaçına karşılık gelir? Burayı dört parçaya böldük yarısını. Diğer yarıyı da dört parçaya böleceğiz demek ki. bir, iki, üç çizgi çektiğimizde dört parça. Toplamda kaç parçaya bölmüş olduk bu depoyu? sekiz parçaya böldük. Peki ne kadarını aldık? Bir daire sekizde birini aldı. O zaman cevap zaten sekizde birini kullanmıştır. Model yöntemiyle bu şekilde. Peki matematiksel olarak bunu nasıl anlatıyoruz derseniz bizim ne yapacağız? Elimizdeki su miktarı ne kadar? bir bölü iki. Yarım litre depo var. Bunu neye paylaştıracağız? dört daireye, yani dörde böleceğiz demektir. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. Burada ikinci kesrimiz kim? dört. dört bölü bir aslında gizli bir olduğu için. Birinci kesrimizi aynen yazıyoruz. bir bölü ikiyi. İkinci kesrimizi şimdi şurada artık ters çeviriyorsak çevirelim. bir yukarı geldi, dört aşağı geldi. Ters çevirince işlem çarpmaya döndü. Hemen paylar paylarla çarpılır. bir kere bir bir, iki kere dört sekiz. Yani sekizde birini bir daire kullanır diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, şimdi geldik iki kesri birbirine bölme. Kesiri kesire böleceğiz. Sorumuzu okuyalım, soru üzerinde hemen anlatalım. Bir doktor diyor her iki bölü beş saatte bir e, saatte bir hasta muayene ediyor. Bu doktorun bir tam üç bölü beş saatte kaç hasta muayene edeceğini bulalım diyor. Bizim burada yapmamız gereken şunu, bu tür sorularda anlamadığınızda şunu yapabilirsiniz. Mesela bu iki bölü beşi iki dakikada bir hasta muayene ediyor. on, on dakikada ne kadar hastayı muayene eder diye düşündüğümüzde sayıyı iki dakika bölmemiz lazım. Peki bizim o zaman ne yapacağız? Şuradaki toplam süreyi muayene süresine böldüğümüzde kaç tane hastayı muayene ettiğini bulmuş oluruz. Yani şunu yapıyoruz. bir tam üç bölü on beşi bölü diyeceğiz. iki bölü beş. Şimdi burada önemli bir nokta karşımıza çıktı. Hayri de derin derin düşünüyor. Ne yapacağım ben burada diyor. Evet, burada yapmamız gereken şey şu. Tam sayılı kesirlerde dikkatli olacağız. Çıkarmasında da, özellikle çıkarmasında ve bölmesinde her zaman bileşiğe çevireceğiz. Çünkü burada bileşiğe çevirmeden bu işlemi yapmamız pek mümkün değil. Hemen bileşiğe, bileşik kesire çeviriyoruz tam sayılı kesirimizi. Çevirelim beraberce. Bununla bunu çarpıyoruz. Pay ile tam kısmını, payda ile tam kısmını çarpıyoruz. on beş çarpı on beş, üç daha on sekiz. Yani bu neymiş aslında? on sekiz bölü on beşmiş.
Bölü diyoruz. Daha bölme işlemini yapmadık. iki bölü beş. Ters çevirmediğimiz için bölü dedik. Şimdi ters çevirme işlemine gelelim artık. Birinci kesir dediğimiz şey şurası bakın. İlk yazılan birinci kesir. Bunu aynen bırakıyoruz. on sekiz bölü on beşi aynen yazdık. İkinci kesirimizi ters çeviriyoruz. beş yukarı geldi. iki aşağı geldi. Artık işlem çarpmaya döndü. Sadeleştirmeye girelim isterseniz. Büyük sayılarla çarpmakla uğraşmayalım. Hemen sadeleştirmeye girersek ne yapacağız? beşi beşe bölersek bir. on beşi beşe bölersek üç. ikiyi ikiye bölersek bir. dokuz, on sekizi ikiye bölersek dokuz. Şimdi elde ettiğimiz sayıları çarpıyoruz. Yukarıda dokuz çarpı bir var. dokuz etti. Aşağıda üç çarpı bir kaldı. üç kere bir üç. dokuzu üçe bölersek ne çıkar? üç. Demek ki bu doktorumuz üç tane hastayı ne yapmış olur? Muayene etmiş olur. Diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, önemli bir nokta dedik. Az önce bahsettik ama burada üzerinde duralım. İki tane tam sayılı kesir birbirine bölünürken ilk önce yapılması gereken şey şudur. Ee, tam sayılı kesirler bileşik kesirlere dönüştürülerek bölme işlemi yapılır. Buna dikkat edelim. Hemen başlayalım isterseniz biz de. Burada hemen şöyle yapalım. Bileşik kesir çevirirken pay ile tam kısım ile payda çarpılır ve payla toplanır. Şöyle yapıyoruz. iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi bölü üç birinci kesirimiz. Bölü diyoruz. İkinci kesirimiz üç kere beş on beş, iki daha on yedi. on yedi bölü beş de ikinci kesirimiz. Burada ikinci kesirimizi ters çevireceğiz. Birincisi yedi bölü üçü aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çeviriyoruz. beş bölü on yedi. Daha sonra çarpıyoruz. Sadeleştirme olmadığı için mecburen yedi kere beş otuz beş. üç ile de on yediyi çarparsak elli bir cevabını bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı.